Ay, sonunda evimden çıktım ya. Ya neydi? Kuş beni kovalıyordu. Simülasyona falan gittim. Şöyle, aa bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Simülasyon gitmiş. Simülasyonu kim kırdı iki dakikada? Burada üstteydi. Allah Allah. Üstte, üstteydi valla. Ee, ne, nereye gitti, ne oluyor ya? Zaten yılbaşında bile, Cadılar Bayramı'nda bile bu kadar kötü olay olmadı. Yılbaşında daha zor oldu işimiz ya. Zaten ayaklarım falan dondu, ellerim dondu. Ayakkabı da giymemiştim ben. Neyse giyeyim bari. Allah Allah. Çıldıracağım, neler oluyor. Bak bir şey var. Kesin bir şey var. Yine bir şey var. Her, her sezonda bir şey var. Hemen şöyle evimden çıktım. Bir şey unutmuşuz. Aa Hal. Hal. Sen ne yapıyorsun burada? Ya sinirliyim. Ne oldu ki? Kuş beni kovaladı falan. Simülasyona falan hapsoldum. Bir şeyler oldu. Ya ben hiçbir şey fark etmedim. Neyse. Şu an birazcık işlerim var. Daha doğrusu işim yok ya. Bir tane kıyafet giymeyi unutmuşum. En son Angry Birds Rio izliyordum. Çok güzeldi. Şimdi ne, nereye gitsem? Ne yapsam? Şeyler. Hmm. Ne yapayım? Ya Hal sen ne yapıyorsun burada? Yolu kapatıyorsun. Ya sinirliyim dedim sana. Ya nasıl sinirlisin ya? Ne oldu ki? Ya kuş beni kovaladı diyorum. Bırakmadı. Ara, altın araba aldım. Ona bile şey yapmadı. Siyah altın arabaya bile işte. Şey, altın arabada bile geride kalmadı.
Sen ciddi misin? Ciddi misin sen Hal? Evet ciddiyim. Ciddiyim, evet ciddiyim. Nasıl olabiliyor? Allah Allah. Simülasyon hapsoldum diyorum bir de sen uzaylı bildin. Tamam tamam hadi. Garip şeyler oluyor. Ah. Ah. Ah, kafamı çarptım. Kafamı çarptım. Kafamı çarptım. Aa, düştüm. Neyse dur evime gideceğim. Ay dur evime gideceğim diyorum. Nereye gittim ya? Böyle gideyim. Ya, yeni gün çok güzel başladı ya. Arkadaşımın yanına gideceğim. Halın yanına. Hal, tık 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 Hal, orada mısın? Burada. Ne? Ne ne ya? Ne oluyor? Ben Bubbles'ım. Tanıyamadın mı beni? Nasıl ya? Bir saniye, nasıl oluyor? Nasıl nasıl oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? E, a, a, ya ne oluyor? Söylesene Allah Allah, ne oluyor? Sen, sen mavi, mavi. Ne mavi? Ne mavi? Mavi olmuşsun sen. Ne? Mavi olmuşum. Nasıl ya? Ben bir saniye, ben turuncuydum. Ben nasıl mavi olabilirim? Aynadan bakacağım. Heh, gel. Bakayım aynadan. Ne? Ben mavi olmuşum. Olamaz. Ben nasıl mavi olabilirim? Olamaz. Harbiden mavi olmuşum. Hal. Hal. Ya dedim ya sana mavi olmuşsun. Peki buna nasıl bir çözüm bulacağız?
Yumruklu ellerimle arıyor. <laughs> Buna nasıl bir çözüm bulacağız? Bilmiyorum. Belki soğuktan olabilir. Ya nasıl soğuktan ya? <laughs> Biliyorsun muyum ben mavi olacağım ya? Hop. Allah Allah ya. Şey gideceğim Terenci'ye terin soracağım. En azından artık konuşabiliyor. Belki bir şey biliyordur. Terence. Ne? Bir saniye. Hal. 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 Acilen bak. Ne oldu yine? Terence konuşamıyor. Nasıl konuşamıyor? Konuşamıyor. Bildiğin konuşamıyor. Nasıl konuşamıyor? Bir saniye, nasıl konuşamıyor? Vallahi konuşamıyor. Geliyorum arkandan. Tamam bir saniye. O kadar şaşırdım ki gözlerimin sinirliliği bile gitti. Terence? Ana! Nasıl konuşamıyor? Nasıl konuşamıyor? Aa! Gözlerimin sinirliliği geri gelmiş. Nasıl oluyor? Ya dedim sana, bir ben mavi oluyorum, bir çaldığımız özellik geri geliyor. Babız, ben sana şeyi söylemeyi unuttum. Ne? Ya. Şey diyecektim ben sana. Ne diyecektin? Ya o özel güç çalma eşyası, o özel gücü çaldıktan sonra kısa bir süreliğine çalınıyor. Nasıl? Çalıyor. Biz belirli bir yerden sonra geri getiriyor. Bizim kullandığımız özelliği de bizden geri alıyor. Nasıl? Evet, orada ve bir kere yapabiliyoruz bunu. Bir kere daha yapamıyoruz. Eğer orada zamanında o buzu çatlatamasaydık sonsuza kadar böyle şey kalacaktık. Herkes senin aklını okuyacaktı yani. Ki de zamanında yapmışız ve benim o özelliğim de gitti. Terence'in özelliği geri geldi. Anladın mı? Nasıl? Evet işte. Sen niye yüzüme bakmadan konuşuyorsun? Ben senin arkandayım. Biliyorum, biliyorum, biliyorum ama ne yapayım? Onu söylemeyi unuttum. İyi ki bir şey yapmadı. Yani her şey boşunaymış.
Ama bu işte bir tuhaflık var. Sen mavisin. Onu nasıl çözeceğiz? Sen mavisin. Ya ben nasıl <laughs> maviyim? Az önce fark ettik ya, nasıl çözeceğiz? Bilmiyorum. E ben de bilmiyorum. Gerekirse kendini boyattırırsın. Ben birazcık evimde çare arayacağım. Çare arayacağım. Pardon, konuşamadım. Hadi görüşürüz. Dur. Ya. Ben mavi mi kalacağım? Gözyaşlarım bile var. Mavi var. Gözyaşlarım turuncu olsa. Gözyaşlarım nasıl turuncu olacak? Ben mavi mi kalacağım? Ben mavi mi kalacağım? Evet, şimdi hediye dağıtmaya başlamam gerekiyor artık. Şöyle kapının önüne koyacağım, sonra kapıları çalıp kaçacağım. Şöyle koydum, tamam. Tık tık tık. Kaç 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 kaç. Koydum. Tık tık tık. Kaç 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 kaç. Şöyle kimsenin haberi olmasın. Bir koydum. Tık tık tık. Kaç kaç kaç. Koydum. Tık tık tık. Şöyle koydum. Tamam, bunu da tık tık yaptık ve burası var. Şöyle. Tamam. Başka neresi var? Şöyle gidelim. Şöyle koydum. Tık tık. Burada da ev varmış da burası nasıl ev ya? Şöyle şuradan da hediye bıraktım. O gider zaten öyle. Oradan görür. Şöyle gidelim. Neden mağarada yaşayan birisi varmış. Şöyle ha, uyuyor. Şöyle yanına fırlattım hediye. Ay ne oluyor? Ona uyandırdık yanlışlıkla. Ben şurada domuza da verelim. Şöyle koydum. Tık tık hemen kaçmam lazım. Hop. Kimsenin beni görmemesi gerekiyor. Görmemesi gerekiyor. Yılbaşının sonunda göstereceğim kendimi. Şu an görülürse yılbaşı biter. Şöyle koydum. Tık tık tık. Şöyle. Tamamdır. Şimdi kimseye görünmeden kaçmam lazım.
Şöyle gidelim. Dur, nereye gidiyorduk? Şuraya gidiyorduk. Doğru. Şöyle gidelim. Kaç kaç kaç. Şuradan izleyeceğim herkes. Aa, ana. Aa, canım kıyafetlerimi unutup gelmişim dışarıya ya. Hediye gelmiş. Dur alayım bari. Aa, hediye gelmiş bak. Aa, bana hediye gelmiş ya. Bana da hediye gelmiş. Kim hediye hediye? Aa, bu köyde çok fazla ses var. Ne oluyor? Aa, olamaz. Aa, kulaklarımı kapatmam lazım. Aa, kapatamıyorum. Aa! Ay, nereye geldim? Hemen evimin oraya gelmişim ya. Bu dikenlere düşmemek gerekiyor. Bu köyde çok fazla ses var. Ne yapacağım ben? Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Hediyenin içinden turuncu boya turuncu boya çıkmış. Şimdi bu boyayla kendimi boyayacağım ve eski halime geri döneceğim. Hatta direkt boyanın içine atlayacağım. Şöyle koydum boya kovasını ve içine atladım. Yaşasın, yaşasın. Şimdi eski rengime geri dönmüş olmam gerekiyor. Hemen bakacağım. Şöyle hemen bakayım. Bakayım. Çalarlar gidelim. Beni kandırdılar. Kim verdiyse öyle var ya, beni kandırdı. Aa, turuncu boyaydı. Şey, kova da turuncuydu. İçindeki boya griymiş. Maviydim şimdi. Gri oldum. Daha kötü oldum. Mavi en azından renkliydi ve güzel bir renkti. Ama gri hiç güzel bir renk değil. Hala söyleyeceğim bunu. Al. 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 Ne var? Niye sinirlisin? Ee, çok saçma bir şey çıktı hediyenin içinden. Nasıl ya? Aa, nasıl? Çok saçma. Ne çıktı? Ay, Hmm. Niye söylemiyorsun ne çıktığını? Ne çıktı söyle. Ya otomatik oyuncak timsah çıkmıştı. Kurayım dedim. Kurunca geldi elimi ısırdı, şu an yara bantı var elimde. Nasıl bir bakayım? Harbiden. E niye bize böyle saçma şeyler çıkıyor? Bir de sen niye grisin? Bana hediyeden turuncu boya çıkmıştı. Eski rengime geri, geri döneceğim diye heyecanla boyanın içine atladım. Griymiş boya. İçine atlamasaydım tamamen gri olmayacaktım. Bir kısmım gri olacaktı. Ne yapayım çok eğlendim. Herkese kesin böyle saçma bir şey çıkıyor. Sadece biz ikimize özel bir şey değildir bu. Ve kim bırakıyor bu hediyeleri ya? Ya ne bileyim. Hmm, neyse ben gidiyorum. Ben de sinirlendirmek için mi yapıyorsun bunu? Ben ben çakın ben. Çok sinirliyim. Hediye açtığım gibi direkt siyah ve her rengi boyalar üstüme üstüme sıçradı. Çok kötü oldum. Zamanında durduramıyorum zaten. Ya neden oluyor ya, Allah Allah, sandığın içinden fare çıktı, beni kovalıyor. Git buradan fare. Pis fare seni. Git. Git. Aa, git. Git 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 git. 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 Ben seni istemiyorum. Ben, sen artık benim ben senin artık evcil hayvanınım. Bana ne ya, ben evcil hayvan falan istemiyorum. Böyle evcil hayvan mı olur? Allah Allah, sinirlendirme beni, git şuradan. Aa, git şuradan. Gel buraya, seni ısıracağım. Seni de fare yapacağım. Hayır sakın beni sinirlendirme. Ay, koşmam gerekiyor. Olamaz, suda boğacağım seni. Benden kurtulamayacaksın. Sen böyle ben nefes alayım, sen böyle boğulursun. İşte istersen elli saat kadar beklet. Boşuna uğraşıyorsun. Ya nasıl ya? Gel buraya, yakalayacağım seni. Yakalayamazsın. Hayır. Olamaz. Bak yumurtayı patlatırım sana. O bende işlemiyor ki. Benim ölmem için senin de ölmen gerekiyor. Ya!
Beni sinirlendirmek için mi yapıyorsunuz? Geçin. Kırmızı boya fışkırdı ya hediyenin içinde açtığım gibi. Ben full kırmızı oldum. Arkamdakini, sırtımdakini sadece göbeği kırmızı oldu. Diğerinin hiçbir yeri kırmızı olmadı. Ya benim tamamım kırmızı olurken size nasıl bir şey olmuyor? Biz sana uzaktık çünkü. Ya bana ne ya, Allah Allah. Aa, biliyorsun ben artık. Benim adım da Red mi olacak ya, sinirleniyorum. Hediyenin içinden bomba çıktı. Açar açmaz patladı yine zamandan ayı. Göbeğim burnum her yerim simsiyah oldu. Aa, bombaya bomba mı koyulur? Ay, çok acıyor ya. Allah çok acıyor. Yara bantı taktım ya, yara bantı taktım. Hmm. Yara bantı taktım ya. Üf, pis timsah. Bunun içinden timsah çıktı, elimi ısırdı ya. Otomatik timsah. Ee, ben hep böyle gri boyalı mı kalacağım? Belki yıkanırsam geçer. Ama bu sefer maviliğim gitmeyecek. Gerçi mavi daha güzeldi. Ama belki bir ihtimal mavi bile boya olabilir. Bunun tek bir çaresi var. Yıkanmam gerekiyor. Aa, sinirliyim, çok sinirliyim ben. Aa, aa. Yes. Haydut göz, yani hırsız gözünde direkt fırladı. Ve çıkaramıyorum. Dur, kilitli kaldı burada. Kilitlendi, çıkaramıyorum. Senler beni hırsız zannedecek. Aa, hırsız. Yakalayın şunu. Hayır olamaz, ben hırsız değilim. Aa, direkt demiştim. Aa! Ay, ne oluyor oğlum? Aa, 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 aa.
Aa, ama bir sürü yarasa var. Ve içinden bir sürü yarasa çıktı. Aha, kayboldular. Ee, çok korktum. O neydi öyle? Evime girmeye korkuyorum. Ay. Kim verdi bana bu saçma hediyeyi? Vallahi.